İbni Sina, ilmin kıymetini bilen dostu Biruni'ye defalarca mektuplar yazmıştır ve her satıra çağları aşan hikmetli sözler, nasihatler serpiştirir. Bu nasihatler yalnız bir hekime gönderilmiş satırlar olmanın ötesine geçer. Hakikati arayan her gönüle seslenir. Şimdi işitecekleriniz işte bu mektupların satır aralarından gelen yankılardır. Lütfen videoyu atlamadan sonuna kadar sabırla dinleyin kıymetli kardeşlerim. Emin olun, verdiğiniz her saniye buna değecektir. Dostlarım, bedeni ve ruhu beslemek bilgeliktir. Yoksa yüreğinizde yılanlar ve şeytanlar beslersiniz. Bütün hastalıklar esasen yenilen ve içilen şeylerden ileri gelmektedir. Ayağını sıcak tut, başını serin. İnsanlar ileri sürdüğünüz nedenlere, içtenliğinize, çektiğiniz acıların ağırlığına ancak siz öldükten sonra inanırlar. Dünya üzerindeki her kuvvet, sağlam ahlak ve sağlam akılla başlar. Yedikten sonra hazım oluncaya kadar başka bir şey alma. Ölümü gören hastalığa razı olur. Hasta olmayan sağlığın değerini, kadrini bilemez. Çok gerekli olmadıkça ilaç kullanma. Oburluk ve iştahsızlık bedenin baş düşmanındır. Kendine bir meşgale bul. Çünkü kendini meşgul edemeyeni başkaları işgal eder. Geçmişte seninle düşmanlı olmuş kimseye güvenme. Sağlık gibi dost, hastalık gibi düşman, çocuk sevgisi gibi tatlı, açlık gibi acı yoktur. Ne öğrendiysem secdede öğrendim. Hekimden sorma, çekenden sor. İlim ve sanat, ittifak görmediği ülkeyi terk eder. Sevgi bilgiye olan aşkı da içerir. En değerli bilgi amelle birleşendir. Sağlığına sürekli kusur bulanlar arasında huzur bulunmaz. Dünyayı değiştirebilmek, yalnızca insanların kalpleri ve toplumların vicdanları değiştiğinde mümkündür. İyilik yap, Allah'ı düşünüp keşfederek bulmaktansa, iyilik yaparak bulmak daha kolaydır.
Eşler birbirine benzedikleri kadar değil, birbirlerinin farklılıklarını tamamladıkları ölçüde bir bütündürler. İnsanları değiştirmenin en iyi yolu onlara örnek olmaktır. Kalbin temizliği, bedenin sağlığı en sağlam direniş şeklidir. Neyin en tatlı olduğunu sorana kavuşmaktır derim. Allah'a yönelmeyen kalbi boşluk kaplar. Doğru insan mutluluk, yanlış insan tecrübe kazandırır. Eğer yaşadığımız zorluklar bizi daha iyi ve güçlü bir insan yapmıyorsa, tüm çabalarımız boşunadır. Akıl ve bilgi birleşince yüce fikirler doğar, nefisler birleşince hileler. Dünya var olduğu sürece zorluklar da olacaktır. Müslüman olmak, Allah'ı sürekli bilinçte tutmaktır. Çocukluktan gelen yaraları iyileştirmek büyük bir çaba gerektirir. Tek korkum, henüz kendimi araştırmamışken yarın ansızın ölüvermek. İnsanı tanımlamak bana düşseydi, onu kendini ve bedenini unutma eğiliminde olan bir varlık olarak tanımlardım. Tedavi ettiğim ciddi hastalıklara sahip birçok hasta, hayatlarının önemli bir aşamasında kendilerine değer vermeyip, hayır demeyi öğrenememiş kişilerdir. İnsan sağlığı için gereken, daha iyi teoriler değil, daha iyi uygulamalardır. İbadetlere coşkuyla başlamak gerekir. Ruhun aydınlığı secdededir. Akıl, düşüncelerin perdesini kaldırmadan gerçeği göremez. Bağımlılığın kökeni değil, hastalığının kaynağını sorgula. İnsan sağlığı, bilim adamlarının icat ettiği tüm bilimlerin toplamından daha ulvidir. En kamil insan, adaleti herkese dağıtan ancak karşılığını beklemeyendir. İnsan, bilgisi için bir hekimi arar, görünüşü için değil. Kalbin sezgileri akıl tarafından kavranamaz.
Aktif olarak sevmek, dikkat ve uyum sorunlarını aşar. Akıllılar susar, cahiller unutur. En bilge kişi, kendi nefsini en iyi tanıyandır. Allah korkusu derinleştikçe, Kur'an'ın anlamları da o denli açığa çıkar. Adalet ve vicdan ilk olarak kişinin kendi iç dünyasında başlar. Kendini bilmeyen Rabbini nasıl bilebilir? Gerçek aşk, Allah'ın sevgisini yansıtan iyi kalpler arasından seçer. Bencil kalpler sevemez. İyilik yapmak ve iyi yürüyüşlerin farkına varmak ilahi bir armağandır. Ruhun gördükleri, gözlerin gördüklerinden farklıdır. Her şeyin bir bedeli olduğu ve her şeyin kazanç getirmesi gerektiği düşüncesi çok yanlıştır. Tevazu ve haya, insanın sınırlarını anlamasını sağlar. Bilgi, bilinç, ahlak ve merhamet azaldıkça bağnazlık ve bencillik artar. Sana ait olmayan şeyleri ararken, bizzat sana ait olanları da kaybettiğinin farkında mısın? Güneş girmeyen eve doktor girer. Kendin için hoş görmediğin şeyi başkalarına reva görme. Bilgisizliğin en kötüsü kendini bilmemektir. Gerçek şu ki hastanın yaşı değil, hastalığın yaşı önemlidir. Neşe sindirimi kolaylaştırır. Ben öküzden korkarım çünkü onun silahı var ama aklı yok. Mide hastalığın evi, perhiz tedavinin başıdır. Amelsiz alim, yağmursuz bulut gibidir. Şüphe seni kimseyle dost etmez. Uyku ve uykusuzluk ölçüsüz olduğunda zararlıdır. İyi bir insanın nasıl olması gerektiğini tartışma artık. İyi bir insan ol. Alçak adama borçlanma. Bir insanın değerinin ilgi duyduğu şeylerin değeriyle ölçüldüğünü aklından çıkarma. Kaygı ve endişe seni kimseyle dost etmez. Tembel, uykusu çok, kendisinden uzaklaşmış ve fakirliğe mirasçı olan kimsedir.
İyilikte dost düşman ayırma. Cömert olmayan zengin meyvasız ağaç gibidir. Dostlarına ve ahbaplarına saygıyla ikram göster. Konuşurken sözlerini alay ve şaka cinsinden güldürücü laflar karıştırma. Cahil bir hekim, ölüm kampının yardımcısıdır. Gerçek bilgi iki esasa dayanmalıdır: akıl ve sezgi. Hiç kimse görmek istemeyen kadar kör değildir. Kendi ekmeğini başkalarının sofrasında yeme. Dünya bir eğlence ve oyun yeri değildir. Kendinin ne olduğunu bilen insan, bazı kendini bilmezlerin onun hakkında söylediklerinden etkilenmez. İnsanın ruhu kandil, bilim onun aydınlığı ve tanrısal bilgelik de kandilin yağı gibidir. Bu yanar ve ışık saçarsa o zaman sana diri denilir. Her hastalığı yapan bir kurttur. Yazık ki onu görecek elimizde alet yoktur. Bütün hastalıklar esasen yenilen ve içilen şeylerden ileri gelmektedir. Bana ruhumun güzel olmasını bahşedin ve dışımda sahip olduğum her şeyin içimdeki güzellikle uyum içinde olmasını sağlayın. O zaman zenginliğin sadece bilgelerde olduğuna inanayım. Kişi ruhunu arındırmalıdır ki gözündeki perde kalksın ve tanrısal ışığı görebilsin. Yapmaya değer hiçbir şey yapmak istemedikleri için hiç hata yapmayan insanlar vardır. Güçlerini kullanana kadar kimse güçlerinin ne olduğunu bilmez. İnsanları nasıl görürseniz onlara öyle davranırsınız ve onlara nasıl davranırsanız onlar da öyle olur. İnsanın gerçek vatanı çocukluğudur. Gerçek büyüklük kendi önemsizliğinizi anlamakla başlar. Hür olmadığı halde kendisini hür sananlar kadar köle yoktur. En iyi hükümet bize kendimizi yönetmeyi öğretendir. Sadece az şey bildiğimiz zaman bilgimizden emin olabiliriz, kuşku bilgi arttıkça artar. Bir insanın davranışları kendi portresini yansıttığı bir aynadır. Sır saklamak isteyen sır sahibi olduğunu saklamalı.
Derinlemesine kendini keşfetmek ve huzuru bulmak için 40 yaşından sonra seksten uzaklaş. Çünkü ruhunu arındırmak ve gerçek huzuru yakalamak için buna mutlak anlamda ihtiyacın var. Nankörlük zayıf insanların işidir. Güçlü insanlar içinde asla nankör olana rastlamadım. Yabancı ülkelere gidin ve evinizde sahip olduğunuz iyi şeyleri tanıyın. Cesaret, korkuya galip gelmek değil, onunla yaşamayı öğrenmektir. Bilmek yetmez, uygulamak lazım. İstemek yetmez, yapmak lazım. Bir insanın kendisinden talep edilen her şeyi başarabilmesi için kendisini olduğundan daha büyük görmesi gerekir. Herkes kendi kaderinin demircisidir. Ne kadar uzun süre seks yapmazsanız, o kadar çok zihinsel doyuma ulaşırsınız. Bu durumda da o kadar çok kendinize ulaşma ve içsel büyüme fırsatı bulursunuz. Dolayısıyla seks hiçbir şeydir. Ruhsal ve zihinsel doyum her şeydir. Güç, para, seks ve şiddet yüceltilirken, cesaret, dürüstlük ve nezaket gibi değerlere çoğu zaman itibar edilmiyor. Bu, insan ruhunda birçok açmaza yol açıyor. Yaşlılıkta seksten kaçınmaya özen gösterin. Çünkü bu yaşta diğer zevk kaynaklarını kullanmak daha güvenlidir. İnsan, hataya pay bırakmayacak şekilde bir seksüelliğe yatkın bir hayvandır. Uygarlık, birey üstünde ne kadar baskı uygularsa uygulasın, birey her halükarda bu baskının üstesinden gelecek bir yol bulur. İnsanın kendini düşünmesi, kendi maneviyat dünyası için mücadele etmesi, büyük bir kararlılık ve muazzam bir çaba gerektirir. İnsanlar yaşamın anlamını kaybettiklerinde ve sosyal bağlarını zayıflattıklarında içsel hastalıkların başlangıcı burada olur. Zihinsel, fiziksel ve sosyal sağlığımızdaki bozulmalar bu noktada başlar. Kalbe imanın sevgisi girdiğinde içsel bir tatmin ve manevi bir genişlik hissedilir. Ve bu sağlıklı bir ruhun ve bedenin ilk işaretidir.
İnsanlar korku ve dehşetin pençesinden kaçmaya çalıştıkça bu duyguların etkisini daha da derinleştirirler. Ancak sabır ve tevekkül ile bu duygularla yüzleşmeyi öğrendiklerinde gerçek huzura ulaşabilirler. Hayvanlar açlık ve hayatta kalma mücadelesi içindeyken tehlikeli olabilirler. İnsanlar ise nimetlerle dolu ve güçlü oldukları zaman daha büyük bir tehlike arz ederler. Dolayısıyla suçların çoğu yoksunluktan değil, bolluk ve gafletten kaynaklanır. Tefekkür ve yürüyüş, insanın kendi nefsi ve yaratılış amacını anlamak için gösterdiği içsel çabadır. Bunun sonucunda ise Allah'ın yarattığı evrendeki gerçeklikler ve bunlar arasındaki ilişkiler hakkında bilgi edinmek daha kolaylaşır. Çünkü yürümek şifadır. İnsan, tüm ilimlerin onun hakkında söyleyebileceklerinden daha değerlidir. Yemekten sonra yürüyorsan şayet, bu ruhsal ve bedensel olarak sağlıklı olduğunun işaretidir. İbni Sina, hem İslam dünyasının hem de insanlık tarihinin en büyük bilim adamlarından biri olarak kabul edilir. Bugünkü Özbekistan sınırlarında yer alan Buhara yakınlarında doğmuş, genç yaşlarda üstün bir zeka ve öğrenme arzusu göstermiştir. Henüz 20'li yaşlarına gelmeden tıp, matematik, fizik, metafizik ve mantık gibi alanlarda uzmanlaşmış, kendi çağının çok ötesinde bir düşünce sistematiği kurmuştur. Birçok kişi İbn Sina'yı sadece geçmişin bir bilgini olarak görür ama onun düşünceleri bugün hala taze ve yol göstericidir. Örneğin beden ile ruh arasındaki ilişkiyi ele aldığı fikirleri bugün psikoloji ve nörobilimde tartışılan pek çok konunun öncüsüdür. Videoyu sonuna kadar sabırla dinlediğiniz için çok teşekkürler.